Herkese merhaba, ben Doğukan. Bu videomda Samsung Galaxy S yirmi dört Plus'ın ön incelemesini yapacağız. Bende S yirmi dört Ultra vardı, eski videolarımdan biliyorsunuzdur belki. Yenilerine yol açmak için aramızdan ayrıldı. Ondan dolayı o telefona maalesef kıyaslama şansım yok bu telefonu. Bu telefona işlemcisinden dolayı çok fazla ön yargım vardı. Snapdragon yerine neden Exynos kullandılar anlaması güç. Madem kendi işlemcilerine güveniyorlardı, neden Samsung Galaxy S yirmi dört Ultra'da Snapdragon sekiz Gen üç tercih ettiler? Ya da S yirmi dört Ultra'ya Snapdragon işlemci koydular, neden normal düz modellerine koymadılar? S yirmi dört Ultra'ya Snapdragon koyup bu modele Exynos koymaları bence biraz olmamış. Yani her şeyden önce bence Samsung da kendi işlemcisine güvenmiyor. Eğer güvenselerdi zaten S yirmi dört Ultra'ya da Exynos koyarlardı. Yani buradaki durum biraz garip. Aynı Samsung Galaxy S yirmi dört yüz yirmi sekiz gigabayt olan versiyonun U F S üç nokta bir kullanması gibi. Yani madem yüz yirmi sekiz gigabayt U F S dört nokta sıfır üretim yapmadınız, o zaman bence S yirmi dörtte iki yüz elli altı gigabayttan başlamalıydı. Bunun birebir aynı durumunu S yirmi üçte de yapmışlardı. Orada da eleştirmiştim. Burada da eleştirme hala devam ediyor. Yani S yirmi dört alacaksanız kesinlikle iki yüz elli altı gigabayt olan versiyonunu satın alın. Şimdi gelelim Samsung Galaxy S yirmi dört Plus'a. Bu videomda telefon hem ön incelemesini yapacağız hem de biraz yorumlayacağız. İlerleyen haftalar detaylı inceleme videosu paylaşmayı düşünüyorum. Orada bu özelliklerin hepsine detaylı olarak girebiliriz. Burada sadece bir yorum ve ön inceleme yapacağız. Telefonun kutusundan aşina olduğumuz şeyler dışında herhangi bir şey çıkmıyor. Artık buna alıştık diyebilirim. İçerisinde adaptör çıkmadığı için kırk beş wattlık bir adaptör almanız gerekiyor. Ama Samsung'un kırk beş wattlık adaptörü bence çok pahalı. Bence bundan dolayı markasına güvendiğiniz kırk beş wattlık sertifikalı bir adaptör almanız daha mantıklı olur. Ben Anker'in kırk beş wattlık olan versiyonunu kullanıyorum. Tablet için almıştım. Aynısını bunlara kullanıyorum. Telefonun kablosu ise yine Samsung Galaxy S yirmi dört Ultra'da olduğu gibi telefon rengiyle alakasız geliyor. Yani gri renkli bir kablo göndersinler demiyorum ama siyah bence olmamış. Bence bunun yerine beyaz kullanmaları gerekiyordu. Telefonun kendisi ise tasarımını bir tık değiştirmiş. Bence daha iyi olmuş. Telefonun yan tarafları artık parlak metal değil mat metal olmuş. Bence bu şekilde çok güzel gözüküyor. Aynı zamanda S yirmi üç serisinde kavisli metal kullanılıyordu. Bu S yirmi dört serisinde ise düz metal kullanmışlar. Yani bu kenarları düz olduğu için bence daha iyi oturuyor ele. Bu yönden bence tasarımı olumlu bir şekilde geliştirilmiş diyebilirim. Ama arka tarafına geldiğimizde tek değişiklik flash'ın birkaç milimetre aşağı alınması olmuş. Yani flash yukarıda iyiydi, niye aşağı aldınız bilmiyorum. Bu flash'ın yeri de sürekli değişiyor. Bir aşağıya bir yukarı alıyorlar. Hoparlörü ise yine S yirmi dört Ultra'da olduğu gibi çizgi şeklinde olmuş. Bence değişik ve güzel gözüküyor. Tasarımda ise bu saydıklarım haricinde herhangi bir fark bulunmuyor. Ama şunu söylemeliyim, arka camın hissiyatı gerçekten çok kaliteli. Daha yeni iPhone üçü kutusundan çıkarmıştım. Shorts'a attım zaten. Bundaki malzeme kalitesi kesinlikle iPhone üçten çok çok daha iyi. Ekran tarafına geldiğimizde önceki modeline kıyasla bir tık büyümüş diyebilirim. Ama bu telefon benim elime çok büyük gelmedi. Bence boyu ideal. Aynı zamanda bu telefon ekran çözünürlüğü arttırılmış. Aynı S yirmi dört Ultra'da olduğu gibi bin dört yüz kırka üç bin yüz yirmi olarak karşımıza çıkıyor. S yirmi üç Plus'ta ise bu bin seksen iki bin üç yüz kırktı. Yani bu telefon ekran çözünürlüğü arttırıldığı için bence iyi bir geliştirme olmuş. Yine bu çözünürlüğü siz ayarlardan değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz bu en yüksek çözünürlüğü kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de S yirmi üç Plus'taki olan çözünürlüğe geri dönebiliyorsunuz. Telefon varsayılan olarak bin seksen iki bin üç yüz kırk olarak geliyor. Siz bunu değiştirmeniz gerekiyor ayarlardan. Benim S yirmi dört Ultra'da kumlanma sorunu yoktu ama bu telefona sanki bir tık kumlanma sorunu var gibi gözüküyor. Siyah yerlerde değil ama böyle koyu gri olan yerlerde Düşük parlaklıkta biraz böyle karıncalanma oluyor ekranda. O minik noktacıklar zamanla çok sinir bozucu hale gelebiliyorlar. Ben telefonumu hiçbir zaman koyu modda kullanmadığım için beni çok etkilemedi ama bu sorun artık düzelmesi gerekiyor. S yirmi dört Ultra'nın ekran sorunu videosunda yorumlara birçok kişi kumlanma sorunu yaşadığını söylemişti. Ta o zamandan beri bir geliştirme bulunmuyor. Baktığım kadarıyla Samsung tarafından bununla alakalı herhangi bir açıklama bulunmuyor. Umuyorum ki en kısa sürede bu sorunu çözebilirler. Bu kumlanma olayını bir kenara bırakırsak telefonun parlaklığı bir önceki seriye göre oldukça arttırılmış. Bir önceki modelinde bin yedi yüz elli nit olan parlaklık artık bu modelde iki bin altı yüz nit. H D R bir içerik açtığınızda renkler hem çok güzel gözüküyor hem de parlaklığı çok fazla arttırabiliyor. Ben bu yönden ekranını çok beğendim. Renkleri güzel gösterme demişken bu telefonu kutudan çıktıktan sonra baktığımda ekranı çok cansızdı. Ama S yirmi dört Ultra'ya gelen güncelleme buna da geldiği için ayarlardan canlı ayarını değiştirebiliyoruz. Yani kısacası ekran tarafında çok fazla deneyimim olmasa da kumlanma sorunu haricinde ekranı gayet beğendim diyebilirim. Ekran hem çok parlayabiliyor hem de renkleri çok güzel gösterebiliyor. Aynı zamanda ekran camının dokusu da çok güzel. Batarya tarafına geldiğimizde dört bin dokuz yüz miliamper batarya bulunuyor. Ama size bunun verisini aktarabileceğim kadar deneyimleyemedim. Detaylı inceleme videosunda bunu detaylıca bahsederiz. Ama kullandığım şu iki gün boyunca beklenilen iyi gibi duruyor. Bu dört bin dokuz yüz miliamper bataryasını kırk beş wattlık adaptörle şarj edebiliyor. Şarj süresi ise S yirmi dört Ultra ile benzer. Yani yaklaşık bir saatte şarj oluyor. Bu telefon aynı zamanda kablosuz olarak da şarj olabiliyor ve diğer cihazları kablosuz olarak şarj edebiliyor. Kamera tarafı için de çok fazla yorum yapamayacağım. Dışarı çıkıp bol bol fotoğraf ve videolar çekemedim. Ama evde çektiğim fotoğraflar ilk izlenimim ise çok iyi değil. Fotoğraflar beklenen bir tık daha fazla yapay duruyor. Bunu dışarıda ayrıntılı fotoğraf ve videolar çektikten sonra daha netleştiririm ama şimdilik bu şekilde. Ben bu kameralar hakkında konuşurken ekrana birkaç tane örnekler bırakacağım. Ama dediğim gibi detaylı inceleme videosunda daha çok fotoğraf ve videoyu inceleriz. Bu telefonları aynı S yirmi dört Ultra'da olduğu gibi dört K yüz yirmi F P S videolar çekebiliyoruz. Ama bunu sadece yavaşlatılmış çekim olarak kullanabiliyoruz. Yani dört K'da dört kat yavaşlatılmış videolar çekebiliyoruz. Pro video tarafında ise dört K yüz yirmi F P S video seçeneği bulunmuyor. Aynı zamanda dört K altmış F P S videolar çektiğimizde lens arası geçişler yapamıyoruz. Bunlar S yirmi dört Ultra'dan ayıran tarafları.
S yirmi dört Plus'ta dört K altmış F P S video çekim yapıyoruz. Lens arası geçiş yapmadığını şimdi göstereceğim size. Video çekimine ana kamerada başladık. Burada geniş açı kamera dönemiyoruz. Şöyle göstereyim. Bu kamerayı kapatacağım şimdi. Kapattım. Yaklaştırma yapıyorum ve kamera arası geçmiyor.
dört K altmış F P S videolar neden lens arası geçişler yapamıyor bunu bilmiyorum. Ya işlemcisinin gücü yetmiyor ya da Samsung bir şekilde bunu kısmış. Bence düz iPhone on beş bile dört K altmışta lens arası geçiş yapabiliyorsa bu telefonda hayli hayli yapmalıydı. Çünkü bu telefon yurt dışında iPhone on beşten daha pahalı bir telefon. Ana kamerası haricinde S yirmi üç serisi ile birebir aynı kamerayı kullanmışlar. Yani lens, diyafram ve sensörler hep aynı kullanılmış. Herhangi bir şekilde donanımsal iyileştirme bulunmuyor.
Ana kamerasında ise Samsung'un G N beş sensörü yerine G N üç sensörü tercih edilmiş. Tabi bu dediğim de kesin değil çünkü internette bazı yerlerde S yirmi üçüne G N üç kullandığını söylüyorlar. Hangisi doğru gerçekten bilmiyorum ama biz buradan işlemci tarafına geçelim. Samsung maalesef Türkiye'ye yeniden Exynos işlemcili bir amiral gemisi getirdi. Ben çok eskiden beri Exynos ile tanıştığım için bu işlemci serisini sevmiyorum diyebilirim. Lise zamanında bende Samsung Galaxy Note üç vardı ve Türkiye'de o zamanları dört G bulunmuyordu. Yaygınlaşma arifesindeydi. Bendeki Note üç Türkiye'de satılan olduğu için içerisinde Exynos işlemci bulunuyordu. Arkadaşımda ise yurt dışında satılan Note üç bulunuyor, yani içerisinde Snapdragon işlemci vardı. Hatta yanılmıyorsam işlemcinin adı Snapdragon sekiz yüz. Türkiye'de dört G aktif olduğunda arkadaşım çatır çatır dört G kullanırken ben kullanamamıştım. Çünkü Türkiye'de satılan Exynos'ta dört G özelliği yoktu. Benim işlemcim dört G'yi desteklemediği için ben bir sene boyunca kullanamamıştım. Anca telefonumu değiştirdiğim zaman dört G'yi kullanabilmiştim. Bu da Exynos ile böyle saçma değişik bir anım oldu. Bence bu telefonun sekiz Gen üçlü modeli ülkemize gelseydi satış rakamları çok daha yukarılarda olabilirdi. Ama şu da olabilir. Eğer Snapdragon olan versiyon gelseydi büyük ihtimalle bu fiyatlarda olmaz, bir tık daha pahalı olurdu. Samsung daha çok kar edebilmek için kendi işlemcisini satabildiği ülkelerde satmaya çalışıyor. Performansı ise beklenilen bir tık iyi çıktı ama yine de sekiz Gen üçün gerisinde kalıyor. Bu telefonda sadece performans ile alakalı bir video paylaşmayı düşünüyorum. Onu da büyük ihtimalle haftaya paylaşırım. S yirmi dört Plus on iki gigabayt L P D D R beş X RAM'lerle gelirken hafıza tarafında ise U F S dört nokta sıfır çipleri kullanılmış. Bu iki tarafında performansı gayet iyi. Parmak izi okuyucusu S yirmi üçten gerçekten çok daha hızlıydı. Sanırım burada parmak izi sensörünü değiştirmişler. Tüm bunların yanında S yirmi dört Plus yedi yıl güncelleme garantisiyle beraber geliyor. Bence bu çok iyi bir süre. Bu konuda ben Samsung'u tebrik ediyorum ama insanlarımızı kesinlikle memnun edemezsiniz. Samsung'un iki yıl güncelleme verdiği zamanlarda insanlar telefonu hemen öldürüyorsunuz, hiç güncelleme vermiyorsunuz diye şikayet ediyordu. S yirmi iki serisini dört yıla çıkardığı zaman Apple daha uzun süre güncelleme veriyor diye yeriyordunuz. Şimdi yedi yıl güncelleme garantisi vermeye başladılar. Bu sefer bir Android telefon yedi yıl kullanılır mı diye söylüyorsunuz. Yani işin özü şu, iki yılda verse on yılda verse kimseyi memnun edemezsiniz. Hiç kimse hiçbir şeyden gerçekten memnun değil. Bana kalırsa bu yedi yıl gerçekten iyi bir süre. Eğer güncellemeler ile telefonu çöp etmeyeceklerse bu telefon yedi yıl kullanılabilir. Yani sen kullanmasın ama ailenden başka birine verebilirsin bu telefonu. Ama kullanılır yani. Ön inceleme ve değerlendirmem bu şekildeydi. Değinmediğim birçok konu var biliyorum ama her şeyi test ettikten sonra öyle aktarmayı tercih ediyorum. Ben bu telefonla alakalı bir detaylı inceleme videosu paylaşmayı düşünüyorum. Bunun yanında performans ve oyun testi videosu da paylaşacağım. O performans testi videosunda ben bunun işlemcisini sekiz Gen iki ile kıyaslayacağım. Bakalım sekiz Gen ikiden ne kadar daha iyi ve ne kadar ısınıyor, bunu test ederiz. Bu videonun da sonuna geldik. Hem arkadaşı kutusundan çıkardık hem de biraz yorumladık. Videomu beğendiyseniz abone olup takipte kalabilirsiniz. Merak ettikleriniz varsa yorum yapmaktan çekinmeyin. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.